Evet, merhaba. Şimdi boyadan yeni gelen grenajlarımı nasıl boya koruma uyguladığımı size göstereceğim. Önce X C P One ile grenajlarımı bir güzel temizliyorum. Ki zaten X C P One da çok güzel bir üstlerine bir, e, parlaklık katıyor. Ardından Rust Blocker'ı yedire yedire boyaya sürüyorum ki şu an bu grenajda X C P One var. Şimdi hep birlikte Rust Blocker atacağız. Rust Blocker'ın üstüne Nano Guard. Nano Guard'ın üstüne de Speed Guard. Yani burada tam bir boya koruma nasıl olur size onu göstereceğim. Önce Rust Blocker'ı hafiften bir çalkalıyoruz. Evet, bu kadar yeterli.
My thing, motherfucker. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight.
Hatta şuradan beni bile görebilirsiniz. Merhaba. <laughs>
Long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, gone Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight.
Mikrofiber bez veya kadife bir bez kullanabilirsiniz ikinci parlatmada. Evet, boyanın yüzeyi inanılmaz derecede kaygan. Çok güzel bir hissi var.
Sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, bouncing, gone Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight.
Yani elimizin böyle kayması toz ve pisliklerin de burada kayacağı anlamına gelir. Şöyle göstereyim.
Long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, gone Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, gone
Şimdi Nano Guard'ı uygulamaya geldik. Nano Guard'ın içerisinde, paketin içerisinde bir adet Nano Guard seramik, mikrofiber bez, parlatma bezi ve uygulama pedleri bulunmaktadır.
Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight.
Bu kutunun kendisi böyle gelmektedir. Mikrofiber bezimiz,
Long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, gone
parlatma için olan süngerimiz ve uygulama pedlerimiz. Şimdi ürünü yüzeye damlatıp uygulama pediyle yaydırarak, ürün damlattığınızda yayılmıyorsa az uygulamışsınızdır. Ürün kuruduğunda o buğulu görüntüyü silmeniz fazla uzun sürüyorsa çok uyguladığınız anlamına gelir. Yani bir damla ile muhtemelen şu gibi kısımlar halledilir.
Zaten damlalıklı bir şekilde gelmektedir. Uyguladıktan on beş yirmi dakika sonra ürün kürleşmeye başlayacaktır. İlk aşamada mikrofiber bezle silip o kürleşen kısmı alıp sonrasında da kadife bezle temizlemek gerekmektedir. Parlatmak gerekmektedir. Özür dilerim. Evet, şimdi <clears throat> on beş yirmi dakika bekledikten sonra ürünümüz güzelce kürleşti.
Do my thing, motherfucker. Do my thing, motherfucker. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight.
Şimdi de parlatmaya geçiyoruz.
Long weave sold in, say it again, sold in. Make that money, throw
Bez zaten süremiyor. Böyle bez kayıp gidiyor direkt.
Royce, Lamborghini,
Bundan hızlı siliyorsunuz.
rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, don't care. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it in.
Buyurun.
Booty bouncing, don't care. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, don't care.
Speed Guard şu terzi seramik attığımız ürünün üstüne atıp ki şu yansıma, buranın ışığın kırılması çok güzel cidden. Atıp e, showroom parlaklığını ve Nano Guard'ın daha uzun gitmesine yardımcı olacağız. Şöyle. Bunu da güzel bir mikrofiber bezle yedirelim.
My thing, motherfucker.
Size parlaklığı evet böyle gösterebilirim sanırsam. Burada tek mikrofiber bez var.